Just one day. Alone and loved, that's how I feel. I dream all night and day. Could you give us a chance if you mind? And I deserve it, please, one last time. Could you give us a chance? We'll be so fine. I hope one day, somehow, our ways will meet again. 'Cause I've been wondering why we still play as we were friends. I hope somehow our ways will meet again. It's time to care. We should just share.
Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizler için çok güzel bir yere geldik. Vlog serisine devam ediyoruz ve bugün de Riverport'a geldik. Gerçekten akşamları bir sürü gencin buraya doluştuğu, nargile içtiği ve çok güzel bir nehir manzarasının olduğu çok güzel bir mekandayız diyelim yani. Tam mekan olarak geçer burası. Mesela şu arkamda görmüş olduğunuz yer tamamen şuralar nargile mekanları. Onun arkasında bir tekne. Burada restoranlar, kafeler. Hemen arkasında bir tane McDonald's. Hemen tam nehrin karşısında gördüğünüz yerde Hidropark olarak geçiyor. Oranda videosunu çekmeye çalışacağız. Böyle güzel bir gün bekliyoruz. Bakalım nasıl bir güne denk gelecek. <laughs> O zaman sizler için bu güzel videoya başlayalım.
One day we will feel as one. We will just love like anyone. A brand new story, only made for you and me. I wish this dream could be real. I hope one day, somehow, our ways will meet again. 'Cause I've been wondering why.
Şimdi size güzel bilgiler veriyorum burada. Bu bilgiler nerede yok. Şaka şaka, hemen şurada var. Tekne turu var arkamda görmüş olduğunuz gibi. İçi neredeyse full'e yakın. Bunun farklı farklı fiyatları varmış. Bir saatlik Panorama Kiev diye bir tur var. 150 grivnaymış. Ve akşam 8 ve saat 11 arası, 8-11 arası 3 saat boyunca bunu disco yapıyorlar. Disco içinde işte ne denir ona? Işıklar var, disco ışıkları, müzik, her şey bunun içinde oluyor. Onun fiyatı da 1,5 saati 250 grivnaymış. Hemen arkamda görmüş olduğunuz gibi şurada da armut koltuklar var. Buradaki armut koltuklar işte morlu, grili. Buralar akşamları inanılmaz kalabalık. Yani normal bir kalabalık yok. Böyle herkes alıyor diye çekiyor.
Burada yaşamanın bir kuralı bu. Nargile emeceksin. Tamam mı kardeşim? Sana söylüyorum. Kameraman. Emeceksin. Burada işte görmüş olduğunuz gibi bira satan mekanlar var. Nargile satan mekanlar var. Sokak lezzetleri satan mekanlar var. İşte hamburgerinden, hot dogundan her şey var burada yani. Birazdan size de mekanları tek tek yanından geçerken göstermeye çalışacağız. Umarız videoyu beğenmeye devam edersiniz. Aşağıdan kanala abone olmayı da unutmayın. Hadi mekanlara devam edelim.
Alone and bored, that's how you feel. You went so far away. You should give us a chance, please be kind. I need to see you just one last time. You should give us a chance, we'll feel alive. I hope one day, somehow, always we'll meet.
Evet, gördüğünüz gibi şu anda da hafif hafif kalabalık olmaya başladı. Ya, pufları da insanlar yeni yeni atıyorlar buraya. Saat 5.30 şu anda. Biz de bilerek bu saatte geldik. Hani bakalım boş mu acaba diye. 5.30'da böyle yeni yeni atıyorlar pufları. Birkaç tane oturan var, böyle nargile tüketmeye başlayanlar var. Böyle emcükliyorlar böyle nargileyi. Ama bura akşam çok güzel oluyor gerçekten. İşte 8-9 gibi güneş battıktan sonra bayağı bir kalabalık oluyor. Burada yer bulamazsınız yani. İki tane nargile mekanı var burada. Birisi bu denizin kenarındaki puflar. Diğeri de şu balkonda görmüş olduğunuz yer. İşte iki tane nargile mekanından ortalama fiyatları 250 grivnaymış. Yani 250 grivnaya bir nargile alabiliyorsunuz ve içebiliyorsunuz. Bir de burası şu açıdan önemli. Gördüğünüz gibi hem nehir manzarası var. Boğaz olarak da diyebileceğimiz İstanbul'un boğazı bir nevi, hani İstanbul'un boğazı, Kiev'in nehri. Hem buradan yukarıdan Arkadaşlık Tepesi'ni görüyor. Hem de eğlenebileceğiniz, yemek yiyebileceğiniz bir sürü yer var. O yüzden buraya gelmenizi de tavsiye ediyoruz. Güzel görüntülerle sizleri baş başa bırakıyoruz.
Just one day. Alone and loved, that's how I feel. I dream all night and day. Could you give us a chance if you mind? And I deserve it, please, one last time. Could you give us a chance? We'll be so fine. I hope one day, somehow, always we'll meet again. 'Cause I've been wondering why we still play as we were friends. I hope somehow, always we'll meet again. It's time to care. We should just share love one day.
Evet, biraz önce de gördüğünüz gibi bütün fiyatları size göstermeye çalıştık. Burada inanılmaz çok yiyecek çeşidi var. 100'den başlıyor, böyle yukarı çıktığı kadar bile çıkabiliyor yani. İşte hamburgerini gördünüz, dönerini gördünüz, takosunu gördünüz, Meksika mutfağını gördünüz, balığını gördünüz. Yani fındığından, fıstığından, hamburgerin her şeyi var burada. Fiyatları da gördünüz zaten. Kendiniz pahalı değil, onu yapabilirsiniz. Hemen şurada da gördüğünüz gibi bir tane bar var. Buranın da üst katı var ve akşamları güzel gün batımı eşliğinde müzik yapıyorlarmış. Biraz da hani bar şeklinde yapmışlar. Üst katı falan güzel böyle. Burayı da tavsiye ederiz. Fiyatları da gördüğünüz gibi 60'tan başlıyor, 150'ye kadar gidiyor. Arkamda görmüş olduğunuz köprü de tamamen arabalara kapalı, sadece yürüyerek gidebiliyorsunuz ve bisikletlerle gidebiliyorsunuz. Oradan karşıya geçtiğinizde de Hidropark'a gidebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir sürü insan güneşleniyor. Kiev'in işte sahilleri de orada. Herkes orada güneşleniyor yani. Arkamda görmüş olduğunuz köprüde bungee jumping yapıyorlar. İşte farklı adrenalin sporları yapmaya çalışıyorlar. Ne kadar güvenilir orası size kalmış artık. Korkar mısın, korkmaz mısın, adrenalin bağımlısı mısın, değil misin bilemem artık. Buraya da şu yukarıda görmüş olduğunuz Arkadaşlık Tepesi'nden hemen aşağısına doğru inerek o köprüye ulaşabilirsiniz. Köprünün hemen yanında da zaten yayalara açık bir yol var. Riverport'a gelebilirsiniz. Bir sürü istediğiniz yemek yiyebilirsiniz. Manzara izleyebilirsiniz. Nargile içebilirsiniz. Burası çok canlı. Özellikle akşamları tavsiye ederiz burayı da. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Aşağıdan abone olabilirsiniz.
Alone and loved, that's how I feel. I dream all night and day. Could you give us a chance if you mind? And I deserve it, please, one last time. Could you give us a chance? We'll be so fine. I hope one day, somehow, our ways will meet again. 'Cause I've been wondering why we still play as we were friends. I hope somehow our ways will meet again. It's time to care. We should just share love one day.
Bir de size buraya gelişten bahsedeyim. Ya buraya hemen yolun karşısında metro var ve füniküler var. Metronun ismi Poştova Ploşa. Metroya binerseniz, buraya gelirseniz hemen yanı yani. Bu yolun karşısına geçiyorsunuz, hemen buraya inebiliyorsunuz. Hemen çok yakın bir mesafeden Riverport'a gelebilirsiniz ve bu güzel manzaranın tadını çıkarabilirsiniz. Ayrıca yukarıdan Kilisenin oradan da fünikülere binerek gelebilirsiniz. Onun da çok güzel manzarası var. Ayrıca yalnızca 8 grivna. 8 grivna vererek çok güzel bir manzaraya ve tarihe de tanıklık edebilirsiniz. Ama şu anda füniküler çalışmıyor. Kapalı durumda, ya tadilattan ya da pandemi dolayısıyla kapalı durumda. Belki siz geldiğinizde açıksa onu kullanmanızı tavsiye ederiz. Yalnızca 8 grivna. Hemen söylemek istediğim bir şey daha var. Sizi sıkmadan. Hemen arkanızda bakarsanız bir dön arkanı şöyle bak. Ve arkada da McDonald's var. Gördüğünüz gibi işte yiyeceğinizi alabilirsiniz, içeceğinizi alabilirsiniz, dondurmanızı alabilirsiniz. Tadını çıkarabilirsiniz yani buranın da. Umarız videoyu beğenmişsinizdir. Bugün size vlog serisini devam ettirmeye çalıştık. Elimizden geldiğince güzel yerleri size göstermeye çalışıyoruz. Eğer görmek istediğiniz yerler varsa onları da aşağı yazabilirsiniz. Sizler için gitmeye çalışırız. Farklı yerler olur, farklı restoranlar, farklı kafeler, farklı tarihi yerler söylerseniz biz oralara gitmeye çalışırız. Size göstermeye çalışırız elimizden geldiğince. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın ve yorumlarınızı da bizden esirgemeyin lütfen. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.